Merhaba Akrep Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan bir kart seçeceğim sizin için. Buna en son bakacağız. Genel açılımla ilgili 6 kart seçeceğim. Evet, içinde bulunduğunuz durum ve sonraki gelişmeleri. Bunları görmüş olacağız. Evet, şimdi biraz kendinizi üzgün hissediyor olabilirsiniz. Kupa sekizlisi çıkmış öncelikle. Şimdi belki de çok sevdiğiniz, çok önem verdiğiniz bir konu. Bununla ilgili artık bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Vazgeçmiş olabilirsiniz. Anlamışsınızdır çünkü olamayacağını. Ve belki de çok zamanınızı harcadınız, çok emek harcadınız bu konuda ama sonuç olarak bu olmadı. Yani ısrar etmediniz artık ve mühim değil dediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Ve tüm bu emeklerinize, zamanınıza vesaire bunlara sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Artık dediğim gibi vazgeçmiş olabilirsiniz ya da erteleme gibi bir durum da söz konusu olabilir burada. Aslında biraz daha burada çabalayabilir misiniz? Yani erken bir vazgeçiş de olmuş olabilir burada. Hala telafisi mümkünse aslında yani bununla ilgili elinizden gelen bir şey varsa yapmayı da öneriyor aynı zamanda. Şimdi bakın burada tabii ki sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir şeyle ilgili bir vazgeçiş olduğu için üzgün olmanız gayet normaldir. Ama bunun sizde bir takıntı oluşturmamasına dikkat edin. İçinizde büyümemesine dikkat edin diyor. Ya da mesela zaman zaman bugünlerde kendinizi biraz depresif hissediyorsanız, geçmişte olan bazı şeyler ya da bu konuyla ilgili gelişmeleri zaman zaman hatırlıyor ve üzgün kendinizi hissediyorsanız, bu durumda yani bunu neyin tetiklediği üzerinde de düşünmenizin faydalı olacağını söylüyor. Yani siz belki de yani küçük bir şey oluyor ve üzülüp bir köşeye çekiliyorsunuz, tadınız tuzunuz kalmıyor mesela. Ama aslında orada olan şey değil de başka bir şey belki de Başka bir şeyi belki de size hatırlatıyor olabilir. Yani bunları belki de geride bırakmalısınız. Yani sizin üzgün, sizi üzen, kızdıran, kıran bazı şeyler varsa da hani belki de bunları artık affetme gibi ya da bunları artık tamamen geride bırakma gibi bir niyetiniz olmalı ki bu artık sizi zaman zaman hayattan uzaklaştırmasın yani ya da keyif almanızı engellemesin. Yani bunların üzerinde düşünmeniz ve çözmeniz gerekiyor diyor. Şimdi tabii ki bu belki de bakın aldığınız bir haber ya da bir ani gelişmeyle de ortaya çıkabilir. Burada tabii ki yani bir haber alırız, bir bilgilendirme olur ya da bir ani durum ortaya çıkar ve biz hemen bir telaşa kapılabiliriz burada. Ne yapacağımızı bilemeyebiliriz ama sonuç olarak hızlıca hazır hale gelmemiz de söz konusu olabilir burada. Şimdi burada eğer ki nasıl hareket etmeniz gerektiğini bilemiyorsanız, ne yapacağınızı bilemiyorsanız geçmişi düşünün diyor. Geçmiş tecrübelerinizi düşünün. Orada ne yaptığınızda sizi mutlu etmişti? Ne yaptığınızda sizi başarıya götürmüştü? Bunları düşünün, uygulayın. Bu defa da işe yarayacak diyor. Ve Tılsım Şövalyesi bakın. Hani belki de sizin uzun zamandır beklediğiniz, hamle yapmak için beklediğiniz bir konuyla da ilgili olabilir bu. Ve bir süre daha bekleyeceksiniz gibi gözüküyor aslında. Yani burada işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili de olabilir. Yani yapmanız gereken birçok iş vardır sorumluluklarınızla ilgili olarak. Yani bunları belki de bu haberin neticesinde tek tek bunları halledip bitireceksiniz mesela, hazır hale geleceksiniz. Öyle bir durum da olabilir. Tabii ki Tılsım Şövalyesi saraylı bir kart olduğu için bir kişiyi de ifade ediyor. Belki de 40 yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sempatik, keyfine düşkün, çalışkan, sabırlı bir kişidir. Belki de böyle bir kişiyle de iletişiminiz olabilir ayrıca. Evet, yani burada bir aktif bekleyiş içerisindeymişsiniz siz zaten. Yani bu durumla ilgili belki de bu beklediğiniz bir haber ama yine de bir ani gelişmeye de sebep olabilir. Ve belki de o yani haberi aldıktan sonra da bu işlemleri bitirdikten sonra da yeniden bir hamle yapmanız gerekebilir bu konuda. Onunla ilgili bir bekleyiş süreci de söz konusu olabilir. Yani burada aslında rutinimizde olan ya da yapmamız gereken şeylerin yapılması. Yani burada tam olarak bu hani çalışkanlıkla geçirilecek bir süredir bu, evet, ama hani bir girişim değildir. Daha burada bir aktif bekleyiş de söz konusudur aslında. Bakalım sonraki gelişmeler ne olacak?
Evet. Değnek Prensi, Kupa Kralı ve Değnek Ası. Evet, şimdi bakın. Değnek Prensi yine saraylı bir kart olduğu için 20 yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten sosyal bir insandır. Girişimcidir, hareketlidir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir, size yardımcı olacak olabilir. Ama onun haricinde tabii ki buradaki özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olabilir. Bakın Değnek Prensi diyor ki eğer bir planınız varsa, yapmak istediğiniz bir şey varsa ve yine de siz ama biraz kendinizi tedirgin ya da biraz korkulu, endişeli hissediyorsanız bile bu planı uygulayın diyor. Yapmak istediğiniz şeyi yapın. Üstelik burada eğer birine eşlik etmek, hizmet etmek, yardımcı olmak gibi bir durumsa da mutlaka yapmalısınız zaten diyor. Çünkü bir süre sonra onun desteğine de ihtiyaç duyabilirsiniz ve üstelik bakın Değnek Prensi, siz başkalarına yardımcı olmadan onların size yardımcı olması da mümkün olmayacak diyor. Önce bunu öğrenmelisiniz. Yani siz yardımcı olmalısınız kendi imkanlarınızı kullanarak. Yani bu bilginiz, beceriniz, tecrübeniz de olabilir elbette ama eşlik etmek gibi bir durum da söz konusu olabilir burada. Bunları yapmadan, gerçekleştirmeden size ihtiyaç duyduğunuz şeyler gelmeyecek diyor. Yani bu konularda daha cömert olmalısınız, daha istekli olmalısınız diyor. Ve bakın Kupa Kralı'nda da her iki tarafın yararına olan durumu seçin. Yani ne kendi çıkarınızı ne de karşınızdaki kişinin çıkarını ön planda tutmayın. Her ikinizin de ortak faydası neyse ona göre kararlar alın ve uygulayın. Bunların sonuçları daha güzel olacak diyor. Yani burada belki de tabii yoğun duygular ve buna karşılık bekleme gibi bir durum da söz konusudur. Bu duygusal konuları da ifade edebilir elbette. Belki de partnerinize olan duygularınızın arttığını görebilirsiniz ve ondan aynı karşılığı bekliyor olabilirsiniz elbette. Ama tutkuyla yaptığınız, coşkuyla yaptığınız işleriniz vardır. Kendinizi kaybediyorsunuzdur. Zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsunuzdur mesela. Ve çevrenizdeki kişilerden de aynı coşkuyla katılmalarını bekliyorsunuzdur. Aynı istekle mesela. Yani böyle bir durumla da ilgili olabilir elbette. Yani burada yani kırılgan olmamaya, çok hassas olmamaya diyeceğim ama işte kırılgan olmama anlamında hassas olmamaya dikkat edin Diyor aynı zamanda. Ve değnek ası. Evet bakın yapmak istediğiniz, girişimde bulunmak istediğiniz konu karşınıza çıkacak. Böyle bir fırsatla karşılaşacaksınız diyor. Uzun zamandır düşündüğünüz, planladığınız şeyi hayata geçirebileceksiniz. Ve sonunda da zaten korkulacak, endişe edilecek bir şey olmadığında göreceksiniz. Büyük bir rahatlama, keyif alacaksınız. Belki de bakın bu yani bir olaylar zinciri şeklinde gelişebilir tabii ki. Ve bunun neticesinde yani büyüyebilir. Sizin tahmin ettiğinizden daha hızlı bir şekilde büyüyebilir. Ya da birbirine benzer nitelikteki şeyleri ardı ardına yaparsınız mesela. Hani böyle bir durum da olabilir. Şimdi bakın bunun sonucunda bir keyif alacaksınız diyor ama aynı zamanda değnek asının gittiği kart bir vazgeçişe de götürüyor olabilir sizi. Hani belki de burada hani sizin de çok üzüleceğiniz bir nokta da olmayabilir bu. Hani çünkü rıza göstermişsinizdir diyoruz burada mesela. Tabii ki boyutları bunların açılımdaki büyük arkanaların çokluğuna göre değişir. Hani burada rıza gösteren tamam mühim değil dersiniz. Hani bunu çok alt hani adımlarda, alt basamaklarda da hissedebilirsiniz. Çok üst basamaklarda da hissedebilirsiniz. Ama değnek asının hemen solunda olduğu için hani burada belki de bu girişimin neticesinde belki de artık ona ihtiyaç yoktur. O sizin çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz o durum, kişi ya da konu artık önemini yitirmiştir. Ondan dolayı hani vazgeçmişsinizdir mesela, öyle bir durumda olabilir gibi gözüküyor burada. Aynı zamanda bakın bu tılsım şövalyesinin sebebi olarak da değnek prensi çıkmış. Evet. Geliyoruz açılımın sonundaki karta. Ermiş kartı çıkmış. Şimdi ermiş kartı diyor ki biraz kendinizi sosyal hayattan çekip kendi alanınızda vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Belki de sizin çok sorumluluğunuz var. Yapmanız gereken çok şey var ve çevrenizdeki kişiler de sizden çok şey bekliyor olabilirler. Ama bunu yapmanız lazım sizin diyor. Yani çünkü belki de burada ruhsal olarak ya da fiziksel olarak da belki de dinlenme ihtiyacı içinde olabilirsiniz ama belki de yapmak istediğiniz ya da kafanızda bir soru işareti vardır mesela. Kendinizle baş başa kalmanız gerekiyordur ki bu soru işaretine cevap bulabilirsiniz. Yani sadece kendi içinize yönelerek bu sorununuzu çözebileceksiniz diyor zaten ermiş kartı. Ve mutlaka bakın karşınıza çıkan konularda olgun ve ağırbaşlı tavırlar size bugünlerde kazandıracak diyor. Yani mutlaka yetişkin bakış açısıyla olayları değerlendirin. Çocuksu ya da duygusal ya da alınganlık yani geliştirecek, kırılganlık geliştirecek durumlar Söz konusuysa bile bu şekilde davranmayın diyor. Çünkü siz üzülürsünüz sonuç olarak. Ve belki de sizin bakın ulaşmak istediğiniz bir yer var, bir amacınız var sizin ve onunla ilgili olarak da hiç acele etmiyorsunuz. Ağır adımlarla oraya doğru ilerlediğinizin farkındasınız yalnız. Gerektiği yerde gereken adımları atıp oraya gün be gün yaklaştığınızın bilincinde olduğunuz bir zamanınızda olabilir. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Maddi birikim bazıları için kontrollü olmaktır. Bazıları verdikçe daha fazlası gelir. Sen hangisisin test et. Kontrollü davrandıkça daha fazlası gidiyorsa sevgi ve şükürle vermelisin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.